Merhaba, fonksiyon uygulamaları ile ilgili ikinci videomuzda yine beraberiz. En son bir fonksiyonun negatif ve pozitif değerli olduğu aralıkları vermiştik. Onunla ilgili yeterli örnek çözmediğimizden ikinci videomuza örneklerle başlayalım. İlk örneğimizde yine bize fx'in grafiği verilmiş ve bizden istenen ise azalan olup pozitif değerli olduğu en geniş aralık ile artan olup negatif değerli olduğu en geniş aralık olmuş. Önce A şıkkından başlayacak olursak azalan olup pozitif değerli olduğu en geniş aralık istenmiş. Pozitif değerli olduğu en geniş aralık için hatırlarsanız x ekseninin üstünde olan kısmına bakmamız gerekiyordu. O yüzden şu anda biz bir kağıt yardımıyla x eksenin altında olan kısmı kapatalım. Biz şu anda bu kısımla ilgileneceğiz. X ekseni üstünde olan kısımda pozitif değerli dediği için. Ve bu kısımda dikkat ederseniz iki parçadan oluşuyor. Bu parçalardan hangisinde azalan olur çok daha rahat bir şekilde görebiliriz. Şu noktadan başlayıp bu noktada bitiyor azalanlık. Bu noktanın apsisi sanırım eksi 2 idi. Bu noktanın apsisi ise 1'di. Böylelikle de A şıkkının cevabını bulmuş oluruz. Azalan olup pozitif değerli olduğu en geniş aralık eksi 2 1 aralığı olacaktır. Şimdi aralığı oluşturmak için parantezleri de koymamız gerekecek. Eksi 2 apsisi noktada fonksiyon aldığı değer 5, yani pozitif. O yüzden biz bunu kapalı aralık olarak yani dahil edeceğiz eksi 2'yi. Ancak 1 için fonksiyon aldığı değer 0'dır. Bizden pozitif değerli istediği için 0'da pozitif olmadığından 1'i dahil etmememiz gerekir. Aynı şeyi B şıkkı için de yapalım. Artan olup negatif değerli olduğu en geniş aralık istenmiş. Negatif değerli olduğu aralık istendiğine göre biz bu sefer de x ekseni üstünde olan kısmı görmeyeceğiz. X ekseninin altındaki kısma bakacağız. Bunu da bir kağıt yardımıyla yine kapatalım. Şimdi yaptığımız zaman burada yine iki tane parça var. Bu parçalardan bizden artan olan kısmı sordukları için bunların iki tanesinde artan olduğunu söyleyebiliriz. Bu parçada artan, burada azalan, burada ise fonksiyon artandır. Artan olduğu iki aralık olduğuna göre ilki eksi sonsuzda başlayıp sanırım şurası eksi 3'tü, evet, eksi 3 apsisi noktada bitiyor. Diğeri ise 2 apsisi noktada başlayıp 3 apsisi noktada bitiyor. Bu aralıkları yazıp parantezleri hemen oluşturalım. İki aralığı da yazdık. Negatif değerli olup artan olan iki aralık. Eksi sonsuzda başlayıp eksi 3'te bitiyor ama eksi 3'ü dahil etmeyeceğiz. Çünkü eksi 3'te fonksiyon pozitif değil, sıfırdır. 2,3 aralığı 2 için fonksiyon aldığı eksi 1 yani negatiftir. Bunu aldık ama 3'ü yine orada fonksiyon 0 olduğu için almamamız gerekecektir. Böylelikle de bu soruyu çözmüş olduk.
Bu örneğimizde yine bize fonksiyonun grafiği verilmiş. Bizden istenen ise fx eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi, fx eşittir 0, fx küçük 0 ve fx küçük eşit 0 eşitsizliklerinde çözüm kümesi veya çözüm aralığı olmuş. Şurada ek olarak eksi 3'te teğet olduğundan ve x ekseninde 5'te kestiğini söylemiş. A şıkkında başlayacak olursak fx eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi demek x eksenini kestiği veya teğet olduğu noktaların apsisleri demektir. O halde biz burada cevabın eksi 3 ve 5'ten oluşan küme olduğunu söyleyebiliriz. Eksi 3 için ve 5 için fonksiyon 0'dır. B şıkkında fonksiyonun sıfırdan büyük olduğu aralık istenmiş ki bu da pozitif değerli olduğu aralıktır. Yani biz burada x ekseni üstünde kalan kısmının nerede başlayıp nerede bittiğini söyleyeceğiz. Bir defa eksi sonsuza başlayıp eksi 3 apsisi noktada bittiğini söyleyebiliriz. Eksi sonsuz virgül eksi 3. Eksi 3'te fonksiyon 0 olduğu için pozitif değerli değildir. Sonrasında yine aynı noktada başlayıp bu sefer 5 apsisi noktaya kadar yine x ekseni üstündedir. Eksi 3'te başladı, 5'te bitti. Eksi 3'te yine fonksiyon 0, 5'te yine fonksiyon 0 ve pozitif değerli değildir. Başka burada x ekseni üstünde olduğu kısım olmadığı için böylelikle cevabımızı bulmuş olduk. Bizden istenen bu aralığı istersek bu ikisini birleştirerek de yazabiliriz. Çünkü bakıldığında bu aralık aslında eksi sonsuzdan başlayıp 5'e kadar devam ediyor. Eksi sonsuz virgül 5 aralığı dedikten sonra tabii ki burada koşula uymayan ve fonksiyonu 0 yapan eksi 3 değerini çıkarmalıyız. Benzer bir durumu C şıkkı için de söyleyeceğiz. Fx sıfırdan küçük eşitsizliğinin çözüm kümesi veya aralığı, yani fonksiyonun negatif olduğu aralık istenmiş. O zaman x ekseni altında olan kısmının nerede başlayıp nerede bittiğini söylememiz gerekecek. 5 apsisi noktada başlıyor ve sonsuza kadar devam ediyor. 5 virgül sonsuz aralığını oluşturduk. 5 için fonksiyon sıfırdır. Dahil etmedik. Zaten sonsuz ve eksi sonsuz aralığa dahil edilmez. Ve son şıkkımız fx küçük eşit 0 eşitsizin çözüm kümesi. Yani bizden hem fonksiyonun negatif değerli olduğu aralık, yani hem C şıkkı hem de fonksiyonun 0'a eşit olduğu değerler, yani A şıkkı. O halde biz bu ikisini birleştirmeliyiz. Bu ikisini birleştirirsek fonksiyon hem negatif olduğu aralıkla hem de 0 olduğu değerleri birleştirdiğimizde bir defa 5'i eklersek bu aralığa artık bu aralık açık aralık değil yarı açık aralık olacaktır. Yani 5 virgül sonsuz olur. Eksi 3,5 değerlerinden 5'i eklediğimiz zaman yarı açık aralık bulduk. Ve fonksiyonu 0 yapan eksi 3'ü de biz bu aralığa eklersek birleşim eksi 3 demek zorundayız.
Ve böylelikle de örneğimizin çözümünü tamamlamış olduk. Bu da bu başlıkla ilgili son örneğimiz. Fonksiyonumuz R'den R'ye tanımlı iken kuralı mx eksi 12 şeklinde ifade edilmiş. Fonksiyonun pozitif değerli olduğu en geniş aralık da 4 virgül sonsuz ise m değerini bulalım demişler. Şimdi bizim hemen ilk gözümüze çarpan şey şu olmalı. Buradaki fonksiyon x'e bağlı birinci dereceden bir fonksiyondur. Yani biz bunun grafiğini çizelim dersek bir doğru çizmek zorundayız. Doğruyu çizmek için de tabii ki genelde biz x yerine 0 verip y değerini ve y yerine 0 değerini verdiğimiz zaman x değerini bulmuş oluruz. Yani kısacası doğrunun x ve y eksenlerini kestiği noktayı bulup çizmek çok çok daha kolay olur. Koordinat eksenlerini çizdik. X yerine 0 verirsek y ekseni de eksi 12'den geçecek. Ve y yerine 0 verdiğimiz zaman elde ettiğimiz x değeri de 12 bölü m olacak. 12 bölü m'nin pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorum. Çok önemli değil. X ekseni üzerinde herhangi bir nokta belirleyelim. Bu da 12 bölü m imiş. Bunu söyleyebiliriz. Artık doğrunun grafiğini çizebiliriz. Şimdi çizdiğimiz zaman tabii ki 12 bölü m'nin yeri x ekseni üzerinde daha sağda veya daha solda olabilir. Çok önemli değil. Sonuçta biz pozitif değerli olduğu aralığı yazacak isek x ekseni üstünde olan kısmı nerede başlıyor ve nerede bitiyor onu söylememiz gerekecek. Şimdi o zaman burada baktığımız zaman 12 bölü m değerinden başlıyor ve sonsuza kadar devam ediyor bizim grafiğe göre. Pozitif değerli olduğu en geniş aralık 12 bölü m virgül sonsuz şeklinde ifade edilebilir. Ve bize de bu aralığın 4 virgül sonsuz olduğu söylenmiş. O zaman karşılaştırma yapacak olursak bu bilgiye göre m değerinin 3 olması gerekir. Ve böylelikle de m'yi bulmuş oluruz. Dördüncü başlığımız bir fonksiyonun maksimum ve minimum değerleri. Bir fonksiyonun tanım aralığı veya belli bir aralıkta aldığı en büyük ve en küçük değerlere, ki o da varsa tabii ki, sırasıyla maksimum ve minimum değerleri denir. Maksimum ve minimum değerlerin elde edildiği noktalara da maksimum ve minimum noktaları denecektir. Nokta denildiği zaman fonksiyonun aldığı en büyük değerdeki apsis ve ordinat değeri, değer denildiği zaman sadece ordinat değeri bizim için yeterli olacaktır. Şimdi burada 4 tane fonksiyon verilmiş olsun. Biz bu fonksiyonların maksimum ve minimum noktalarını bulmaya çalışalım. İlk grafiğe baktığımız zaman fonksiyonun en küçük ve en büyük değerlerini görebiliyoruz. Yani buradaki noktalar kümesinde hangisi en üstte veya hangisi en alttaysa maksimum ve minimum noktalarını ifade edebiliriz. Şu anda buradaki noktalardan en üstte bulunanı 5,2 noktası. Böylelikle de maksimum noktası 5,2 ve minimum noktası ise en alttaki noktamız olan eksi 3 virgül eksi 4 noktasıdır.
İkinci grafikte ise eğrimiz eksi 3 virgül eksi 4 apsis noktada başlamış ama dahil değil ve 5,2 noktasında da bitmiş. Burada maksimum noktamız yine 5,2 ancak minimum noktası bu nokta eksi 3 virgül eksi 4 apsis nokta dahil olmadığı için minimum noktası yoktur deriz. Üçüncü grafikte de dikkat ederseniz fonksiyonun alacağı en küçük değer vardır. Yani en altta olan nokta eksi 3 virgül eksi 4 noktası olduğu için minimum noktamız eksi 3 virgül eksi 4 iken burada eğri yukarı doğru sonsuza kadar devam ettiğinden maksimum noktası yoktur. Burada ise hem maksimum hem de minimumun olmadığını, çünkü fonksiyonu çok çok büyük değerler ve çok çok küçük değerler alabileceğini görebiliyoruz. Her ikisi de yoktur deriz. Bizim burada yaptığımız işlemler maksimum ve minimum noktalarını belirlemekti. Şimdi bunları belirlediğimiz zaman zaten maksimum ve minimum değerlerini de söylemek çok kolay olur. Maksimum değeri 5,2'den dolayı 2 ve minimum değeri ise eksi 3 virgül eksi 4'ten dolayı eksi 4'tür. Fonksiyon aldığı en büyük değer 2, en küçük değer eksi 4'müş. Buradaki fonksiyonumuzun en büyük değeri 2 iken minimum noktası olmadığı için minimum değeri de yoktur. Maksimum değeri maksimum noktası olmadığı için yoktur. Minimum değeri ise eksi 4 olacaktır. Burada maksimum ve minimum noktaları olmadığı için maksimum değeri ve minimum değerleri de yoktur. Bu bulduğumuz değerler yardımıyla biz fonksiyonun görüntü kümesini de oluşturabiliriz. Fonksiyonun aldığı en büyük değer 2, en küçük değer eksi 4 ise böylelikle de fonksiyonun görüntü kümesi eksi 4,2 kapalı aralığıdır. Yani fonksiyon eksi 4'ten daha küçük değerler ve 2'den daha büyük değerler alamaz. Burada ise maksimum değeri var ama minimum değeri yok. O halde biz burada tabii ki belli bir aralıkta tanımlı olduğu için en büyük değeri 2 ama en küçük değeri eksi 4 değildi. Eksi 4 burada açık aralık, 2 ise kapalı aralıktır. Ve diğer fonksiyonumuzda fonksiyonun aldığı en küçük değer eksi 4'tü. O zaman diğer değerlere baktığımız zaman sonsuza kadar devam ettiğinden görüntü kümesi eksi 4 virgül sonsuz açık, yarı açık aralığıdır. Burada ise en büyük veya en küçük değer yok ve x değerleri çok büyük veya çok küçük olabiliyor. Eksi sonsuz virgül sonsuz veya sadece r de diyebiliriz görüntü kümesi için.
Bu başlıkla ilgili son örneğimiz. Y eşittir fx'in grafiği verilmiş. Eksi 2, 2, eksi 2 6 aralığındaki maksimum ve minimum değeri sorulmuş. Eksi 2 apsis noktayı bulduk ve 6 apsis noktayı bulduk. Bu aralıkta da eğriyi şöyle belirtecek olursak işte bu kısımda fonksiyonun aldığı en büyük ve en küçük değeri bulmaya çalışacağız. Tabii ki bunun için işimizi kolaylaştıran şey aslında tepe ve çukurların belirlenmesi. Baktığımız zaman burada bir tepe var, burada bir çukur var. Başlangıç ve bitim noktaları da bizim için aslında önemli. Bu yeşil olan kısmı baktığımız zaman bunlardan bu eğri üzerinde hangisinde en üstte bulunuyoruz çok rahat bir şekilde gözükebilir. Şu anda burada en büyük değeri ve diğerlerine göre en altta bulunan noktada da en küçük değeri elde etmiş oluruz. Maksimum noktası 1,3 noktası, minimum noktası ise 5,-1 noktası. Bizden maksimum ve minimum değerleri istendiği için maksimum değeri fonksiyonun bu aralıkta 3, minimum değeri ise fonksiyonun bu aralıkta ise eksi 1'dir. Ancak normalde bakıldığında fonksiyonun tanım aralığında x değerleri yani y değerleri çok büyük veya çok küçük değerler alabiliyor. Yani aslında maksimum ve minimum noktaları ve değerleri tanım aralığında yok iken belli bir aralıkta bunu söyleyebiliriz. Bu konunun son başlığı bir fonksiyonun belli bir aralıktaki ortalama değişim hızı veya sadece ortalama değişim hızı. Ortalama değişim hızının tanımını yapacak olursak bir fonksiyonun tanımlı olduğu belli bir aralıktaki kesen doğrusunun eğimine biz bu aralıktaki fonksiyonun ortalama değişim hızı deriz. Ve o zaman burada verilen grafikte y eşittir fx'in a virgül b aralığındaki ortalama değişim hızını bulmak istiyorsak biz AB doğrusunun eğimini yazmamız gerekecek. Hemen AB doğrusunu, AB kesen doğrusunu çizelim. İşte fonksiyonun A virgül B aralığındaki ortalama değişim hızı A ve B noktalarından geçen kesen doğrusunun eğimidir. Bu doğrunun eğimini bulmak için isterseniz bir dik üçgen oluşturup dikey bölü yataydan bulabileceğiniz gibi iki noktası bilinen doğrunun eğim formülünü de kullanabilirsiniz. Ve sonuçta elde ettiğiniz değer fb eksi fa bölü b eksi a olacaktır. İşte bu doğrunun eğimi aslında fonksiyonun bu aralıktaki ortalama değişim hızıdır. Hemen bir örnekle pekiştirelim. Fonksiyonumuz R'den R'ye x kare artı 1 şeklinde tanımlı. Bizden istenen 1,4 aralığındaki ortalama değişim hızı. Formülümüz zaten yukarıda gözüküyor ve formül doğrultusunda ortalama değişim hızı f4 eksi F1 bölü 4 eksi 1 olarak yazıldığında F4 fonksiyonda yerine yazacak olursak 16 artı 1'den 17 eksi F1 de 1 artı 1'den 2 bölü 4 eksi 1'den 3. 15'i 3'e böldüğümüz zaman fonksiyonun bu aralıktaki ortalama değişim hızının da 5 olduğunu bulmuş oluruz. Fx eşittir mx artı n şeklindeki doğrusal fonksiyonların ortalama değişim hızı her aralıkta sabit olup bu da doğrunun eğimi olan m değeridir. Hemen örneğe baktığımız zaman 5x artı 2 şeklinde bir doğrusal fonksiyon verilmiş, bize 1 eksi 1,7 aralığındaki ortalama değişim hızı sorulmuş. Burada aralığın bizim için bir önemi yok. Doğrusal fonksiyonların ortalama değişim hızı sabittir ve de eğim olduğu için cevabımız da 5'tir. Fonksiyon belli bir aralıkta eğer artan ise bu aralıktaki biz ortalama değişim hızının pozitif olduğundan, eğer azalan ise bu aralıktaki ortalama değişim hızının da negatif olduğundan bahsedebiliriz. Ancak bunun tersi doğru olmayabilir. Tersi doğru olmayabilir dedik. Yani fonksiyon belli bir aralıkta, fonksiyonun belli bir aralıkta ortalama değişim hızı eğer pozitif ise fonksiyon bu aralıkta artan olmayabilir. Örneğin y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş olsun. Eksenleri çizmemize gerek yok. Bu eğri üzerinde iki tane nokta alalım. Mesela şu nokta A noktası, bu nokta B noktası olsun. A noktasının apsisine A ve B noktasının apsisine de B diyecek olursak fonksiyonun bu aralıktaki ortalama değişim hızını bulalım. Bunun için AB kesen doğrusunu çizelim. AB kesen doğrusunu çizdik. Mesela şu anda bakıldığında kesen doğrusu sağa yatık olduğu için buradaki doğrunun eğimi pozitiftir. Yani şu anda ortalama değişim hızı sıfırdan büyüktür. Sıfırdan büyükse fonksiyon bu aralıkta A virgül B aralığında artandır dersek veya azalandır dersek yanlış olur. Çünkü hem artan hem de azalan olduğu kısımlar vardır. O yüzden de biraz önce söylediğimiz bilginin tersi her zaman doğru olmayabilir. Yani ortalama değişim hızı pozitif veya negatifse fonksiyon bu aralıkta artandır veya azalandır diyemeyebiliriz. Y eşittir fx'in grafiği verilmiş ve bizden istenen fx'in eksi 3 3 aralığındaki ortalama değişim hızı olmuş. Formüle göre ortalama değişim hızımız f3 eksi f eksi 3 bölü 3 eksi eksi 3 olmalı. 3'ün görüntüsü grafiğe göre 5, eksi 3'ün görüntüsü grafiğe göre eksi 1 bölü 6. 6 bölü 6'dan ortalama değişim hızını da 1 olarak bulmuş olduk.
Y eşittir fx'in grafiği verilmiş ve fonksiyonun doğrusal fonksiyon olduğu söylenmiş. Ortalama değişim hızı eğer 2 bölü 3 ise a'yı da bulmamızı istemişler. Şimdi biz bu doğrusal fonksiyonların ortalama değişim hızının eğim olduğunu bildiğimiz için aslında bize eğimi vermişler. Şu anda biz eğimin 2 bölü 3 olduğunu biliyoruz. Bu doğrunun eğimini bulmak için de üzerindeki iki noktadan yardım alabiliriz. Noktalardan ilkine A, diğerine B diyelim. A noktası 3,4 ve B noktası da A virgül eksi 2. Bu iki nokta yardımıyla eğim y'ler farkı bölü x'ler farkından 4 eksi eksi 2 bölü 3 eksi a'dan 6 bölü 3 eksi a olarak elde edilir. İşte bu da 2 bölü 3 eşitmiş. Burada 2 iken 3 olduğuna göre 3 iken 9 olması gerekir. 3 eksi a eğer 9 eşitse a da buradan eksi 6 olarak bulunur. Ve konumuzun, videomuzun son sorusuna gelmiş olduk. Fonksiyonun a virgül 6 aralığındaki ortalama değişim hızı 0 ise burada a nedir diye sorulmuş. Bunu yazdığımız zaman şu da aklımıza geldi. Biz biraz önce fonksiyon belli bir aralıkta artan ise ortalama değişim hızı pozitif, azalan ise negatif demiştik. Eğer fonksiyon belli bir aralıkta eğer sabit ise tabii ki bu aralıkta ortalama değişim hızı da 0 olmalıdır diye not düşelim. Hemen ortalama değişim hızını buradaki aralığa göre yazıp 0 eşitleyecek olursak ortalama değişim hızı f6 eksi fa bölü 6 eksi a'dır. Ve bu da 0 eşitmiş. Buradaki rasyonel ifadenin 0 olması için payın 0 olması gerekir. Payın 0 olması için de fa'nın f6'ya eşit olması gerekecektir. Şimdi fa'yı bulduğumuz zaman x yerine a yazmak yeterli olur ve o da bize a kare eksi 5a eksi 6'yı verir. F6 da x yerine 6 yazarsak sanırım 0 çıkıyor. Ve burada mecburen çarpanlarına ayırmamız gerekecek. A eksi 6'ya a artı 1 eşittir 0. Buradan a değeri 6 veya a değeri eksi 1 olarak elde edilir. Bunlardan tabii ki 6'yı alamayız. 6'yı alırsak burada bir aralık oluşmaz, nokta oluşur. O zaman buradan a değerinin de eksi 1 olduğunu bulmuş oluruz. Konumuz bitmişti ama o düzeltmeyi burada yine gösterelim. Fonksiyon belli bir aralıkta eğer sabit ise bu aralıktaki tabii ki ortalama değişim hızı sıfırdır. Yine bunun tersi doğru değildir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Böylelikle de ünite 3'ün ilk konusunu bitirmiş olduk. Bir sonraki konumuz parabol olacaktır.